Şimdi eğitimci Sayın Tuncay Yüksel'i ağırlayacağız ve hem YKS sonuçlarını hem de tercih sürecini konuşacağız. Sayın Yüksel merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba Murat Bey, hoş bulduk.
Efendim şimdi isterseniz genel olarak bir baktığımız zaman tabloda ne var? Yani 3 milyona yakın bir gencimiz galiba yarışmıştı. Nasıl bir sonuçla karşı karşıyayız? Genel bir değerlendirme alalım. Sonra da biraz tercih süreci. Bundan sonra en önemli başlık olacak önümüzde. Onu biraz konuşalım. Buyurun.
Teşekkür ederim. Söylendiği üzere 3 milyonu geçen öğrenci sayımızda 2024 YKS sonuçlarımız ÖSYM Başkanımız tarafından bugün sabah itibariyle açıklandı. Heyecanla bekliyorduk. Hemen hemen her aileyi ilgilendiren bir durum. Yetişkiniyle, genciyle. Bundan sonraki sürecimizde geçen yıla bakıyoruz. Aşağı yukarı 924 bin adayımız yerleştirilmişti. Kontenjan boşluğu oluşmuştu. Bu yılki kontenjan sayımız 24 Temmuz'da kılavuz yayınlanacak. Şu an en önemli beklediğimiz şey 24 Temmuz. Gene ÖSYM Başkanlığı, YÖK Başkanlığı kılavuzu da erken yayınlayacağını tahmin ediyoruz. Fakat kılavuz yayınlandıktan sonra yol haritamız ortaya çıkacak. Tabii ki bu durumda şu an bu sınavdaki istatistikler şöyle. Belirleyici branşımız AYT'de, yani alan yeterlilik sınavında matematik branşı oldu. Oldukça eleyici oldu. Belirleyici tercih sisteminde en önemli faktör şu an bu gözüküyor. Bir de öğrencilerimizin kendisi sayısal öğrenciler ama her alanda kendini denemek istedi. Bu da tercihte bizim çok dikkatimizi çeken bir unsur. Örnek veriyorum. Eşit ağırlıktan üst sıralarda birisi fakat sayısal tercih yapabiliyor. Dolayısıyla tercih oldukça çok kıymetli ve önemli bir belirleme ve sıralamamızda bize çok dikkat edeceğimiz kriter burası.
Çok bilinçli bir şekilde ve destek alarak yapılması gereken bir süreç herhalde o tercih süreci. Çünkü küçücük bir hatayla birlikte aslında geleceklerine mal olacak bir durumda da karşı karşıya kalabilirler, değil mi? Bu konuda okullardan destek alabiliyorlar mı gençlerimiz?
Tabii ki. Destek almamız da zorunlu bir durum olarak görmemiz gerekiyor. Bütün sınava giren, tercih yapacak bireylerin, her bireyin kendi farklılıklarını gözeterek, tercihler çünkü sürprize çok açık.
Tercihler sürprize çok açık bir durum. Dolayısıyla çok dikkatli ve belirleyici bir hareket ve uzmandan destek alarak ilerlemek gerekiyor. Tercih için 24 Temmuz'da kılavuzumuz açıklandıktan sonra 4 Ağustos'a kadar süremiz var. 4 Ağustos'ta ÖSYM sitemize 18 tercih yapma hakkımız, 24 tercih yapma hakkımız var. 24 tercihimizi yapıyoruz ve onaylıyoruz. Tabii ki süremiz çok. Son günlere kadar bekleyebiliriz, beklememiz de gerekebilir. Tercihle ilgili ülkemizde yeteri kadar uzmanımız var. Ancak çok basit ve anlaşılır bir dille ifade etmek gerekirse biz buna 4 basamaklı tercih sistemi diyoruz. 4 basamaklı tercih sistemine tekrar 24 Temmuz'da kontenjanlar açıklandıktan sonra müsaade edilirse ayrıntılarıyla anlatılacak ama kabaca 50 bindeki bir öğrencimizin 4 basamaklı tercihteki stratejisi şudur. 20 binden başlayarak 90 bin, 100 bine kadar tercih sıralamasında istediği bölümleri başa alarak tercih yapma kabiliyetidir. Kısaca özetlemek gerekirse 4 basamaklı tercih sistemimiz budur.
Evet. Şimdi hocam 2024 YKS sonuçlarına göre öğrencilerin özellikle matematik ve fen testlerinde doğru yanıt ortalamalarının bu yıl biraz düşük olduğuna ilişkin de bir takım haberler var. Tabii mukayese etmek için henüz belki erken ama genel hatlarıyla baktığınız zaman böyle bir tablo var mı karşımızda? Ortalamanın düşük olduğunu ortaya koyan bir veri var mı elinizde?
Evet, şimdi Murat Bey, matematik belirleyici oldu. 3 milyon öğrenci sınava girdiği için tabii ki full yapan öğrencilerimiz de var. 40 matematik AYT sorularımızdan full yapan öğrencimiz de var. Ama bunun dışında ortalama olarak bahsettiğiniz doğru bir düşüş var. O yüzden de matematik, özellikle matematik branşı belirleyici bir unsur olarak önümüze çıkıyor şu an. Tercihteki teknik bilgilere daha çok şu an ben yer veriyorum ama 24 Temmuz'dan sonra kılavuz açıklandıktan sonra kılavuzda kontenjanlar, üniversitelerimizin, bölümlerimizin kontenjanları ilan edilecek. Bu ilanlara göre tercih maratonu başlayacak. O da sınav kadar önem arz eden bir konu.
Kesinlikle belki de hakikaten en önemli kısımlarından birisi. Şimdi orada da çocukların üzerinde bir takım baskılar var. Hem aile baskısı hem çevre baskısı.
Evet.
Dolayısıyla belki onların gönüllerinde çok farklı bir şey yatıyor ama o baskı nedeniyle, o zorlama nedeniyle belki hiç arzu etmedikleri bir bölümü de tercih edip oraya girmek ve okumak zorunda da kalınabiliyor maalesef. Bu anlamda hem öğrencilere hem velilere ne demek gerekir?
Çok teşekkür ederim. Çok önemli bir konuydu değindiğiniz. Teknik kısımların dışında pedagojik olarak şu an sınav sonuçları açıklandıktan sonra gerek öğrenciler gerek velilerde heyecan pik yaptı. Tabii bunu çok kontrol altında tutmak gerekiyor. Üniversite nedir? İhtiyacımız nedir? Kendimizi tarif ederek bir üniversite tercihinde bulunmak maalesef çok geri plana atılıyor. Birey olarak her bir bireyin heyecanı, başarısı, yetenekleri farklı. Şu an bu belki görülmüyor ya da gündemin birinci sırasında değil. Birinci sırasında ne olursa olsun bir üniversiteye yerleşeyim bakışı varsa tercihte de biz bunu açıklayacağız. Bu son bir bakış olmalı. Ön bakış şu an aileler bu saatten sonra ne yapabiliriz? Biz öğrencimize gerekli desteği verdik. Anne baba olarak destekledik. Onu imkanlarımız ölçüsünde en iyi şekilde hazırlanmasını sağladık. Fakat kendinin bireysel hatalarıyla bu sonucu aldık gibi bir iletişime girmemelerini öneriyoruz. Çünkü bu saatten sonra değiştireceğimiz herhangi bir puanlama yok. Puanımız net ve ortada. Bundan sonraki süreç kendilerine olan desteğimizi esirgemeden devam edeceğim. Fakat şu süreçte daha vaktimiz de var. Kendisinin yetenekleri ve heyecanları ölçüsünde gerçekten tercih edeceği ülkemizde bölümler vardır ya da yan bölümler vardır. Bir yıl beklemek mi, 4 yıl beklemek mi? Sorularını sorarak öğrencimizin kendi başına böyle heyecanını da yenerek bir karar vermesini sağlamalıyız. Tercih zorunlu mu? Değil. Fakat öğrencimizin gerçekten geleceği çok kıymetli ve önemli. Bizim için de, kendileri için de. Bu noktada bir desteğe şu an biz muhtacız. Veli olarak da muhtacız, öğrenci olarak da. Ben öğrencilerime çok teşekkür ediyorum. Beklenenin üzerinde sonuçlar aldılar. Velilerimize anlayış için teşekkür ediyorum. Bundan sonraki süreçte de süreci daha düzgün yönetmek adına burada aşağı yukarı 4 Ağustos'a kadar yeteri kadar süremiz var. Kendi başlarına ev toplantılarıyla, bireysel toplantılarıyla daha güzel bir gelecek için karar verebilirler. Uzmanlara, pedagojik danışmanlara, PDR uzmanlarına da bu konuyla ilgili destek alabilirler.
Kesinlikle o konuda biraz gençlerin elbette ki veliler, büyükleri onları yönlendirecekler belki bilgili birikimleriyle ama biraz da özgür bırakmakta fayda var. Hocam bir diğer konuda maalesef bizim ülkemizde çok fazla önem atfedilmeyen meslek yüksekokulları durumu var. Dünyaya baktığımız zaman ne kadar önemli olduklarını defaten gördüğümüz birçok olayla da karşılaştığımız durumlar var. Bu konuda da bir şeyler söylemek ister misiniz? Yani meslek yüksekokullarının da tercihler kısmında değerlendirilip değerlendirilmemesini nasıl değerlendiriyorsunuz siz?
Evet, genellikle Murat Bey teşekkür ederim. TYT, Temel Yeterlilik Sınavına göre yerleştiren okullarımız, yüksek okullarımız. Bu yüksek okullarımızla ilgili genelde hayatımızın her alanında var. Sonumuz ne olacak sorusunu hep soruyoruz. Birey olarak da, bir anne baba olarak da sonumuz ne olacak sorusunu soruyoruz ya da sormamız gerekiyor. Meslek yüksek okullarını bitirdikten sonra aslında çok içli bir konu birbiriyle, evrensel bir konu. İstihdam alanları, ülkemizin şu andaki istihdam alanlarına bakarak temel yeterlilik sınavına göre aslında çok da güzel meslek yüksek okullarımız var. Bitirdiğimiz zaman istihdam edilebileceğimiz. Soru işaretleri burada yer alıyor. Çok ayrıntılı bilgiye sahip olmadığı için birey 2 yıllık ve 4 yıllık okul diye okulları birbirinden ayırıyor. Okulların bölüm ve içerik olarak bir ayrıntıya girmiyor. Tercihte de böyle. Tercihte tekrar bunu müsaadelerinizle ilan edeceğiz. Yani biz hangi bölümü, bölümün sonundaki bize katacağı değer ya da ülkemize katacağı değer hakkında çok iyi analiz yapmamız gerekiyor. Bölümler nerededir? Hatta üniversite aynı il mi, farklı il mi? Meslek yüksekokulları da böyle. Oldukça ülkemizde yüksekokulu sayımız var, bölüm sayımız var. Fakat öğrencilerimiz tarafından çok fazla iddiası bulunmayan bir kesimin tercih ettiği bir okul türü olarak gözükmekte şu an.
Çok var. Maalesef. Aslında hem istihdam açısından hem okul bittikten sonra iş hayatına daha çabuk atılmalar açısından da önemli bir durum. İnşallah ülkemizde de o önemini ve şeyini bulup değerini bulabilecek zamanları yaşarız. Diğer taraftan hocam akademik kadrolar da mutlaka önemlidir. Tercih yaparken gençlerin üniversiteleri ziyaret etmeleri önemli mi? Gençlere neler vaat ediyor? Ortam nasıl? Akademik kadro nasıl? Bunlara da bakmak gerekli midir, önemli midir sizce?
Tabii ki. Çünkü bir yeri nitelikli hale getiren oranın kadrosudur, öğretmenidir ve geçmiş kültürüdür. Nitelikli hale getiren öğretim kadrosu ve oradaki kültür.
Sosyal anlamda da tabii neler kattığı, o da çok önemli okulların.
Dolayısıyla tabii. Mutlaka. Şimdi belli başlı üniversitelerimiz ve isim yapmış yerlerimiz var. Tartışmaya bile açılmayan gerçeklikleri var. Ama bunun yanında sonradan çok popüler bir hal alan kadrosuyla, etkileyici davranışlarıyla öğrencimizin mezuniyetinde de çok iyi söz sahibi olacak yeni üniversitelerimiz de var. Bunlara da çok önem vermek gerekiyor. Örnek veriyorum, hangi üniversiteyi tercih edeceksek eğer bulunduğumuz civardaysa gidip görmekte, bölümüyle ilgili bilgi almakta çok büyük faydalar var. Yani o kampüs ortamını bile görmek öğrencimizdeki bakış açısını olumlu yönde değiştireceğini de tahmin ediyoruz. Dolayısıyla üniversiteler dediğimiz gibi kadrolarıyla da önem arz etmektedir. Bölümler kadar kadrolar da önemlidir.
Murat Bey.
Hocam bir de tabii
Evet.
ki istedikleri sonucu alamayan kardeşlerimiz, gençlerimiz mutlaka var. Dolayısıyla onlar açısından da vereceğiniz mesajlar önemli. Hem kendileri açısından hem aileler açısından. Onlara ne öneriyorsunuz?
Evet. Şimdi beklediğimiz sonucu alamayan birey, çünkü neye göre değerlendiriyoruz? 2 gün girdiğimiz sınavın bir neticesi bu. Bir yıl hazırlandık fakat sınav anındaki değişik sürprizler olabilir, heyecanlar olabilir ya da beklediğimiz bir o anki kendi performansımızı gösterememiş olabiliriz. Yani aldığımız puan o günkü performansımızın bize verdiği bir sonuçtur. Bunu değiştiremediğimiz gibi kendimiz bunu daha iyi biliyoruz. Birey olarak örnek veriyorum, bu yıl ben 50 bine girdim. Aslında kendim 20 binlik bir öğrenciyim. Fakat 50 bine girme sebebimi ben biliyorum. Bunu bireyler daha iyi kendilerini tanımlayabilirler. Eğer gerçekten böyle bir bakış açıları varsa gelecekle ilgili daha önlerinde sınav olduğunu, yıl olduğunda ihmal etmemelidirler. Burada çok önemli kriter şudur. Biz buna mezuna kalmak diyoruz. Bir yıl daha bekleyelim. Bir yıl daha hazırlanalım. Devam eden 12. sınıflar için söylüyorum. Daha iyi sonuç alabilirim. Bakış açısına mezuna kalmak diyoruz. Tabii burada biz uzmanlarla yaptığımız genel görüşmelerde öğrencimizin bir yıl beklemesi mi daha iyi, yoksa bu yıl istihdam edilmesi, bir üniversiteye yerleştirilmesi mi daha iyi, bireye göre değişmektedir bu durum. Fakat dediğim gibi tekrar ediyorum, anne baba olarak, ebeveyn olarak sınav sonucundan sonra öğrencilerimize yani beklediğimizin altında bir sonuç aldın, hayal kırıklığına uğradık, bu çok kötü bir durum deyip demoralize etmenin bir faydası yok. Ha, her şey güllük gülistanlık, çok güzel, teşekkür ederim de demek gerekmiyor. Elinden geleni yaptın, daha iyi yapabilirdin. Beklediğimizin altında bir sonuç geldi. Beraber bundan sonraki aşamaya da karar verelim demek daha sağlıklı, doğru bir tercih olacağını düşünüyorum Murat Bey.
Peki hocam, çok teşekkür ediyoruz. Şimdi tercih kılavuzu ve sonrasında da tercih süreci var önlerinde gençlerimizin. Bu süreci çok iyi değerlendirmeleri gerektiğinin altını çiziyorsunuz. Son mesajlarınızla noktalayalım, buyurun.
Evet, 24 Temmuz'u bekleyeceğiz hep birlikte ama YÖK biraz daha tarihinden önce açıklama ve sürpriz yapmayı seviyor sayın yetkililerimiz. Çok teşekkür ediyoruz. 24 Temmuz'dan önce kontenjanlarımız açıklanacak. Daha sonra da tercihlerle ilgili ciddi teknik bir çalışma yapacağız. Anne baba ve birey olarak da biz şu an ne yapabiliriz? Kendimizi tanımlayabiliyorsak, hangi bölüm ilerideki mesleğimizi şu an belirlemişsek onunla ilgili şimdi karalama çalışmasına başlayabiliriz. Aşağı yukarı örnek olsun diye somutlaştıralım. 100 bine girdim bu yıl. Ben 50 binle 150 bin arasında kılavuz yayınlandıktan sonra bir en az 40 tercih yapacak kadar çalışma yapacağım.
Bu çalışmalarımdan sonra bunları eleyerek en son 24 tercih haline getireceğim. Şimdi neticede yapılan tercihler atama yapan yapay bir zeka. Yapay zeka duygusal düşünmüyor. Vermiş olduğumuz sıralamaya göre direkt atamasını yaptığı için de uzmanlarımızla son halini gösterip okey vermemiz gerekiyor. Hep birlikte biz de kılavuzu bekliyoruz. Kılavuzdan sonra 4 Ağustos'a kadar süremiz var. Ama bu arada ailelerimizden isteğimiz de öğrencilerimizle ilgili yani ne çok aşırı mutluluk ne de aşırı bir stres ortamı oluşturulmamasını rica ediyoruz. Öğrencilerimizden de bu noktada 40 tercihle ilgili karalama ve çalışmaya başlamasını istiyoruz.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz hocam. Katkınız için kolaylıklar diliyoruz. Sağ olunuz. Eğitimci Sayın Tuncay Yüksel.